Bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızdayım. Jetpack Joyride. Adı Jetpack Joyride. Ee, umarım beğenirsiniz. Bu videoya ayrıca on like atarsanız çok sevinirim. Bu oyunu önceden oynuyordum ama nasıl, şu an unutmuş olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şey, e, yeni bir oyun olduğunu söylemiştim. Tamam. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Hop aşağı, yukarı bombalar geliyor. Yukarı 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 yukarı. Aşağı. Arkadaşlar, buna on like gelirse oyunu daha fazla çekeceğim. Yeni çıkan oyun, yeni çıkan bir Clash Royale'de çekeceğim bugün. Çünkü tatil, öbür tatil çekemedim o zaman. Ee, meşguldüm arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ee, şunu izleyelim, tekrar canlanalım.
Ben ne izliyorum?
İzleyelim, tekrar canlanalım. Fazla sesi varmış bunun ya. Şunu kapatalım. Kapat. Tamam arkadaşlar, yeniden canlandık. Arkadaşlar yeniden canlanınca bu şeyler yok oluyor. Hop hop. Roket roket hop. Arkadaşlar olmadı bu. Çok uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Bunun ikinci versiyonunu da yükledim. Şurada Monster beş. Şimdi çekeceğim ikinci versiyonunu da. Şimdi burada misyon diyelim. Ee, Let us. Şunu şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi. Ee, start diyelim arkadaşlar. Ve show upgrade. Arkadaşlar yeni şeyler geliyor buna ayrıca. Şimdi şuraya geri gidelim. Hmm. Arkadaşlar burada Tata değil. Lepers Lepers. Ev diyorum arkadaşlar. Ev gidelim. Burada bir etkinlik vardı. Şu etkinliğe girelim isterseniz hemen. Arkadaşlar bir gün elli üç dakika sonra gerçekleşecekmiş. Ee, yarın mı? Yarın yani. Bugün dört beş video çekeceğim arkadaşlar. Ee, Beğenirseniz çok sevinirim videolarımı. Öyle videolarıma hiç like gelmiyor nedense. Neden bilmiyorum. O yüzden sesimden mi sizi rahatsız eden bir şey mi var? Onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. İyi oynayamıyor muyum? Konuşmalarım yetmiyor mu? Onu hiç anlayamıyorum arkadaşlar. Anne bu level bir hiç anlayamıyorum o yüzden arkadaşlar. Bilmiyorum. Neden beğenmediğiniz videolarımı bilmiyorum arkadaşlar. Beğenmeni çok istiyorum normalde. Ama beğenmiyorsunuz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu video on like gelirse tüm bugün on video çekeceğim arkadaşlar. on video. Şöyle diyelim. Arkadaşlar Clash Royale'de çekeceğiz. Tüm şeyleri çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu Clash of Clans şöyle geçelim arkadaşlar. Benim canım var. Alalım şunu, hop hop hop. Şöyle şuralara gidelim arkadaşlar. Yukarı aşağı olmadı. Arkadaşlar çevirdim. Hadi. Hadi be. Arkadaşlar şansımız yokmuş. Yapamadık. Arkadaşlar iki level olduk. Bize para verdi. Birinci bölüm. Abim sus! Sus! Birinci bölüm tamamladık arkadaşlar. elli bin coin göster diyelim. Bir sürü şey geldi arkadaşlar. Şuraya Ultimate.
Oh. Ya çekiyorum Allah Allah bak bana ne?
Video çekiyorum video. Bir abim sesini yapıyor.
Ha seyirciler ölüyor. Ya başka bir yere gitsene.
Arkadaşlar bir dakika hemen durdurup geliyorum.
Ben gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar. O arkadaşlar devam ediyoruz. Karıştırdım girişle. Çıkış videosu. Şöyle gidelim. Kuvvet iki bir Togo on. Arkadaşlar on tane şey öldürmemizi istiyor. Laboratuvar o deneycilerini. Şöyle onların bölümüne gelebilirsek tabi.
Şöyle sıçıyor. Arkadaşlar o robotun ne işe yaradığını bilem bilemedim. O neydi ki? Sadece zıplamaya yarıyor ya da korumaya. Resim diyelim. Şöyle hop. Bir yukarı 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 aşağı. Kıl payı kurtulduk arkadaşlar derken. Arkadaşlar bunun videosu da gelecek. Bunu oynuyorum ben. Bunun videosu yakında gelecek. Yani o da güzel bir oyun. Şuradan tekrar oyuna girelim. Canlandık arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar hiç laboratuvarda çıkmıyor ya. Hep item gerekiyor. Hop hop yakalandık hop hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar her türlü elde ettik çünkü roketler hep roketler geldi. Her misal. Arkadaşlar beş ve sekizde ne yapabiliriz? Jetpack'lere bakalım. Jetpack'te nükleer jetpack yeni item'mış. Diyor ki otuz beş bin diyor. Arkadaşlar şuradan bakalım. Freebie iki yüz tanesi bedava yani. seksen dört T L versek bir milyonluk arkadaşlar alabiliriz. Bu ne arkadaşlar, en üstteki şu on altı on yedi liralık on altı seksen dokuz. Diyor ki contract machine. Herhalde her gün para üretiyor. Hmm, geri hız alacağımız bir şey var mı arkadaşlar, ona bakıyorum. Ee, otuz iki şunu alalım arkadaşlar. Jetpack T V'de. Şöyle gidelim abi. Abim şöyle gidelim. Şöyle bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Geri diyelim. Ee, achievements'lara bakalım. Achievements.
Oh, snap, on. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Bir yere gitmem gerekti. Benim gitmem otuz on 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 beş dakika sürdü. Ama sizin sizin sizde bir saniye olacak.
Şu anda
Bir saniye olacak büyük ihtimalle. Şöyle hop hop hop. Şunları arkadaşlar bundan on tane öldür diyordu. Hop.
Şimdi
Hop. Çek.
Ama bilen lan. Telefonu Abi
Ver lan onu. Ar- arkadaşlar arkadaşlar devam ediyoruz. Oynadığımda ölmüşüm. Şimdi play again diyoruz. Aa, ve uçalamıyorum, uçalamıyorum. Burası on red flashing link. Arkadaşlar şunları geçmemiz lazımmış on tane. Hop.
Antrenman diyeceğim de ama geldiğini bilmiyor.
Arkadaşlar hop aşağı. Yukarı hop olmadı arkadaşlar.
Antrenman diyeceğim de diyor antrenman işi nasıl oluyor?
on tane diyor. Yukarı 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 hop hop.
Ben daha git oyuncuyum.
Hop aşağı.
Motorla da dolduruyor.
Hop.
Belki de. Bu kaç yıl kaç?
Arkadaşlar komedi üzerine yedik.
Koymadı da. Neyse. Görünüyor işte. Kanka.
Arkadaşlar çok güzelmiş ama bir vursa gitmemesi lazımdı. Bence ona teke teke şey yapması lazım orada.
Ama kanka.
Hmm, teke teke gitmesini sağlaması. Arkadaşlar video izlemiyorum. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun oyunumuz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.